Yapabilir misin?
Boks.
Evet.
Yani normalde şiddete karşıyım ama sizin için bir deneyeyim, denerim.
Rekor yüksek ama.
Bir şey değil ya benim için yani bu elinde ağırdır derlerdi eskiden Kur'an kursunda.
Nerede derlerdi?
Kur'an kursunda bile arkadaşlarla bazen şey yapardık.
Ha.
Elim ağırmış yani. Bakalım elim hala ağır mı? Rekor bakalım. Çünkü benim sağ kroşem biraz iyidir. Şimdi bir deneyeceğiz bakalım.
Hadi müezzin Bey, hazır mısın?
Hazırım. Siz isterseniz böyle biraz arkada durun çünkü buradan alacağım hareketi.
Bak tam şuraya. Ha, tamam.
724.
Olur öyle, çok eski makine zaten. O yüzden
Bozuk herhalde bu biraz.
evet.
Bozuk olması lazım. Ne yapalım? Siz de deneyin.
Ben de deneyeyim.
Deneyin.
Tamam. Nasıl yapıyorsun? Bir göster müezzin Bey.
Tabii biraz böyle tam buraya denk getirmek gerekiyor.
Şöyle şöyle mi?
Tabii.
Şöyle değil mi?
Tabii tabii yani şöyle tam ortaya denk gelirse hani burası oradan merkez kuvvet kaç?
Şöyle, tamam. Tamam. <laughs> Tamam, yapıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ya senin kadar yapamam zaten, o yüzden.
Evet.
Atıyorum.
Maksat yani üzülmeyin çok. 2080. Bozuk. Bu bozulmuş zaten. Bunu öyle bir şey yapmışlar, bozmuşlar bunu.
Mümkün değil, benim tekniğim yok çünkü senin gibi. Bozuk büyük ihtimalle.
Bunu hemen yetkililere haber vermek lazım tabii.
Evet.
Bu şimdi böyle burada olmaması gerekiyor böyle şeylerin.